Selamünaleyküm birader.
Aleykümselam, heykel gittim satın al diye.
Ee bakayım. Kim lan bu orospu çocuğu?
Baba bu sensin amına koyayım.
Ben mi? Bu cekete ne verir? Ceket harika ama alttan almak. on lira vereyim, siktir git daha da görüşmek.
on Amına koyayım sen deli misin?
Buyurun bayım. Ben deliyim. Ben, ben daha deliyim. Ben göt deliyim.
Kafadan Contax, parlayan Nike, Contax.
Siz kimsiniz?
Babayım.
Mesleğiniz ne?
Babayım.
Korkutmayın.
Yarrağını yemek istiyorum.
Hayır hayır sakın ya.
Bu ne lan orospu çocuğu Benson gelmiş. Abi bu şeker makinesi.
Ne istiyorum ha? Bir bin dolar. Bir bin ne amına koyayım? İki bir bin dolar. Bu orospu çocuğu beni korkutmaya başladı. Alıyor mu? Beşe ne dersin? Beş ne amına? Beş posta at bana, helalleşelim. Merhaba, bu satılık mı?
Kiralık amına koyayım.
Kara geceler üzerime.